Güneş batarken ardından tepelerin şimdi yeni bir video çekme vakti geldi Erdem'in. Bu şakanın üstüne çok düşündüm gençler. O değil de hayatı çok ciddiye alıyoruz abiler. Şimdi bugün size yine kafanızı fırtına gibi çalıştıracak bir konudan bahsedeceğim abiler. Şimdi bunun üstünde dün çok düşünüyordum havalimanındayken, Türkiye'ye dönerken. Biraz hüzünlendim tabii dönerken, günlüğüme yazarken dedim ki bununla ilgili bir video yapmalıyım. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Elvedalar neden bu kadar zorlu oluyor? Gurbette yaşamanın en büyük problemlerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Her defasında annemlerden ayrılırken çok büyük bir hüzün çöküyor. Özellikle yaşların ilerlemesinden sonra ne zaman göreceğimi bilemediğimden sanırım ya da herhangi bir şey olacağından korktuğumdan dolayı böyle ağır bir hüzünlenme geliyor. Birkaç gün sürüyor bunun üstünden atlatmam. Hepimiz gelecekle ilgili planlar yaptığımızda genelde şöyle bir şey var. Herkes, hemen hemen herkes bir yıl içerisinde başarabileceği şeyleri gözünde çok büyütürken on yıl içerisinde yapacağı şeylerin üzerine çok fazla düşünmezler. Bunu neden anlatıyorum? Eğer şu yirmi üç yaşındaki Erdem Ankaralı'ya bir gün Amerikan vatandaşı olup kendi işini kurup fitness antrenörü olacaksın, vücudunu geliştireceksin ve dünyayı gezeceksin deselerdi on yıl önce, siktir lan falan derdim açıkçası. Hani ağzımı bozduğum için de kusura bakmayın ama ciddi manada bunu söylerdim. Şu anda o hayal ettiğim hayattan çok daha inanılmaz bir hayat yaşıyorum. İşte bu yüzden planlar yaparken hayatımızda bir yıl içinde yapacağımız şeyleri abartmak yerine on yıl, beş yıl, on yıl sonrasında olabileceğimiz kişinin üzerine düşünürsek çok daha büyük yerlere geliriz. Çünkü dediğimiz gibi gözümüzde bir yılı çok büyütüyoruz ve bir yıl içerisinde olmayan şeylerden dolayı da çok fazla üzülüp hayattaki değişiklikleri göz önünde bulundurmayarak kendimizi suçlamaya başlıyoruz. Bunun olmasını istemiyorsan on yılını planla. on yılını planlarken de şöyle bir şeyin içine düşme. Biliyorsunuz bu kişisel gelişimle ilgili insanlar genelde size şunu söylerler. Ya hayatta bir amacın olsun. Amaçsız olan insanlar mutsuz olurlar. Amacın yoksa sağdan sola savrulursun. Abiler, ben amacımı otuz yaşına kadar gele, otuza gelene kadar açıkçası bilemiyordum. Ve amacım hala günden güne değişiyor. Ama ne vardı biliyor musunuz? Her zaman merak vardı. Bu merak başkalarının hayatı, bu merak. Bu merak başkalarının hayatıyla ilgili olan bir merak değil. Bu, bu merak kendimi <laughs> nasıl geliştiririm? Aklım sürekli bumeranga gidiyor şu anda. Bu merak hayatımı nasıl geliştiririm manasında olan bir meraktı. Yani kendimi nasıl yeni şeylere adarım? Nasıl güzel şeyler bulurum? Video yapmak nasıl olur? Şu nasıl olur? Bu nasıl olur derken geliştiğimin farkına vardım. Ve belli bir zaman sonra tecrübeleriniz arttıkça da ne oluyor? Daha iyi konuma gelebiliyorsunuz. İşte o yüzden hayatınızda çok büyük bir amaç kovalamaya çalışmayın. Bunun yerine Özgürce kendinizi ifade edebileceğiniz şeyler üzerinde çalışmaya başlayın. Kendinizi sevdiğiniz işlere adamaya başlayın. Meraklı olun, araştırmacı olun, öğrenin. Kendinizi geliştirdikçe de yeni amaçlar ortaya çıkacaktır zaten. İşte o yüzden terlemeyin bunun üstünde. Çünkü kendinize çok büyük baskı koyuyorsunuz. Benim bir amacım olmalı. Hayatta bir amacım yok. Neden böyle boş geziyorum? Ya bazen boş gezmenin de güzellikleri var. Çünkü her şey belli bir yerine oturacak. Bak sana yemin ediyorum, yirmi üç yirmi dört yaşlarımdayken ben amaçsız bir şekilde arkadaşlarımla takılmayı seviyordum. Bilgisayar oyunu oynamayı seviyordum. Hatta Amerika'da evlendiğim zamanlarda amaçsız bir şekilde bilgisayar oyunu oynuyordum depresif halde olduğumdan dolayı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O bilgisayar oyunlarında kaybettiğim zamandan dolayı daha da hırslandım. Başka şeyleri yapmaya karar verdim. Yani demem o ki hayatta yapacağınız birçok şeyde aslında her şey yerine oturuyor. Önemli olan sizin içten kendinizle ilgili ne düşündüğünüz. Bak bu çok önemli. Kendinizle ilgili içinizden ne düşündüğünüz çok önemli. Çünkü içinizdeki o sesi değiştirip pozitif şekilde düşünüp kendinizle ilgili daha inandırıcı şekilde düşünmeye başlarsanız on yıl sonrasında bambaşka bir insan olabilirsiniz. İşte bu yüzden bir yıllık planlarını çok büyütmek yerine beş yıl on yıl sonrasında olabileceğini insanın üzerinde dikkatlice düşün ve çok iyi sonuçlar alacağına inanıyorum. Bu videoyu beğendiysen beğene basmayı unutma. Kanalıma abone değilsen de dostlar, bakın kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olun. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu kanalda ben insan psikolojisini nasıl geliştirebileceğinden ve bu psikolojiyi kullanarak potansiyelini çıkararak da yeni versiyonunu yaratabileceğinden bahsediyorum. O yeni versiyon her zaman içinde, bunun farkına var ve bunu geliştirmek senin elinde. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.